Mega
Turkish.
Gaming'ten merhabalar.
Herkese
Uzun bir adadan sonra geri dönüyoruz.
geri dön.
Neyse ben kuralları alayım.
Şunu alsam.
Zaten bu map'i hatırlıyorsunuz galiba. Yani hatırlamanız lazım. Naraca Gamer'ın yaptığı Minecraft öyle yazılıyor. Neyse bir kuralları okuyalım. Sadece karpuz bloklarını kır, sandıktakileri al. En fazla 2 kişi oyna, hileye geçme. Sadece yetecek kadar eşya al. Bu arada game mode demişiz, onu kapatayım. Tamamdır.
<laughs> Ya öf.
Bir daha easy'de oynayın diyor. Dur hemen alalım easy'ye. Tamamdır abi. Şu game mode'da 0 alalım. Güzel.
Kanka şimdi bütün karpuz blokları
Şuradan kılıcımızı da alalım. Hatta 2 tane kılıç alalım. Neyse. Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
ben bütün karpuz bloklarını aldım. Gel birbirimize eşit miktarda dağıtalım.
Bir dakika. Ha tamam.
Şu karpuz senin.
Sağ olasın kardeşim.
Şu biftekler senin. Şu şey senin. Sende kaç? Çeliklik iksiri var değil mi?
Ha, 2 tane çeviklik. Ha yok pardon, 4 tane çeviklik iksiri aldım ya ben. İskir.
Bende de 4 tane var. Orada bir tane kalması lazım. 9 tane vardı çünkü.
Ne lan?
Tamam. Şimdi oyunun hikayesini de ben okuyorum istersen.
Oyunun hikayesini sen oku, ben kuralları okudum zaten.
Eskiden Kral Rival halkını yönetiyordu. Çok büyük bir kalesi vardı. Fakat senin hapsedildiğin gibi o da bir hücreye hapsedildi. Hepsi çok güçlü canavarların saldırmasıyla oldu. İskeletler, zombiler ve domuz adamlar kralı hapse attılar. Ama işte karşımda olduğu gibi gardiyanlar onlardan sadece 2 iskeleti öldürdü. Bir sürü gardiyan öldü fakat düşmanlar ölmedi. Kral Rival kendi hücresinden 5 gün sonra idam edildi. Tüm halk bunu öğrenince şehirden kaçmaya başladı. Kardeşliği dağıtmalısın, iskelet, zombi ve domuz adamları öldür ve ülkeyi kurtar.
Neyse bu arada
Babam odayı istila etmekle meşgul. Bir dakika.
söyleyeyim. Bir iki hafta falan bayağı bir video çekeceğiz diye düşünüyorum. Bir de Teen Wolf serisi devam edecek. Karnınızın şişini indireceğiz.
Player 2, player 1 diyor. Şunları alsana oğlum.
Aa, aynen lan. Player 2 ben miyim yani? O yok lan, Player 1. Neyse 2 tane güç. Neyse alak ya. Alak be hacı be. Hayırlısı be gülüm. Bu arada izleyenler bilir.
Çekil istersen.
Bu karpuzların bir tane kırma bölümünde önümde creeper patlamıştı.
Çekilir misin?
Hiçbir şey yapamamıştım. Oh shit. Oğlum çok güzel şeyler var lan.
Bana da.
Elmas kılıç.
Bak ben full set oldum.
Şuraya şuraya alalım. Bu ne lan? Lan tırvırı sen nereden çıktın?
Gebertiver şunu sen. Nasıl?
Kanka giriyor muyuz? Lan oğlum o. Lan kapıyı açtın mı sen?
Hayır.
Açmışsın kanka. <laughs> Yani daha açıklayıcı olamaz yani şu durumdan başka da.
<laughs> Oğlum bug'da kaldım, bug'da kaldım. Lütfen lütfen kurtar beni.
O bana tecavüz ediyorlar burada. Heh.
Oğlum ben bug'da kaldım.
Kanka buradan çabucak depar atmamız lazım galiba.
Oh.
Oldu mu lan şimdi bu?
Aynen oldu mu? Aa, yanıma ışınla, ışınla beni, ışınla beni.
Oğlum sen ışınlan lan.
Oğlum yanımda bir sürü şey var.
Oh tamamdır. Tamamdır. Yalnız şey ya. Neyse boşver. Ya oğlum böyle şey kapıları açma, dayak yiyeceksin ha. Allah Allah.
Oğlum kapa şunu, kapa şunu. Güzel. Oğlum yine.
Bekle. La oğlum bekle, bir canımız dolsun ya.
Aynen canımız bir olsun. Ben bir güç iksirimi içiyorum.
O ne lan? Ha. Ulaş.
Dışarıda bizi öldürmeye hazır yüz binlerce.
Oğlum oradan depar atacağız ya. Ya oğlum bak.
Allah!
Koş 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 koş. Dutchman koş, Dutchman koş, Dutchman koş. Lan gir. Lan kapıyı kapa. Lan o kapıyı kapa. Lan kapıyı kapasana. Oh. Büyülü kitap. Ha, bunlar şey ya, büyülü kitapmış. Hadi bakalım giriyor.
Gel oğlum büyü bassana.
Giriyor mu? Ne lan?
Mal büyü bassana.
Ha, tecrübe iksiri değil mi? Doğru.
Mal.
Sensin lan o.
Kanka birlikte duralım. Neredesin sen?
Önündeyim.
Ha, burada gelsene, gel buraya gel. İksir basmayacağım geri zekalı.
Yok lan. Ya da yok lan, Hüsnü koyalım şunun adını. Hüsniye teyze olabilir bence. Hüsniye teyze K K L. Evet, K L. Hüsniye teyze kılıç. Yalnız abi bir dakika beklesene ya, ben şu karnımı doyurayım. <clears throat>
Hepsini kılıca mı bassam?
Oğlum bak.
Elmas kılıcı alevden çehre basacağım. Adını Hüsnü koyacağım. Ya da Mahmut.
Ben Hüsniye teyze KL yaptım ya.
Ben Mahmut koydum.
De beklesene, bir canlarımız olsun abi.
Bak bekle. Ben daha çok yay kullanmak istiyorum. O yüzden yaya güç basacağım. Yayın adı da Mahmudiye.
Mahmut.
Ya olmuyor ya. 15 şey istiyor bekle.
Olmuyor. Oğlum benim açtım nasıl gitti lan olduğum yerde dururken. Enteresan, gerçekten enteresan. Kanka bu arada bana da geliyor biliyor musun onlardan.
Daha boş salla. Mahmudiye.
<laughs> Mahmudiye teyze.
Dur oğlum bekle, Mahmudiye koy.
Oğlum Hüsniye teyze KL candır ya.
Kale.
Kılıcın KL'si.
Sword koyar lan insan. Lan abi bir şeyler giriyor. Oğlum yapma mal.
Gel gidelim.
Dur oğlum bekle kestiğini.
Lan hadi sen de ya. Üf. Lay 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 lay. Bu arada FIFA 15 hakkında gelen haberleri duyduysanız
Ya ne FIFA.
bomba gibi geliyor. Alırsam eğer video çekebilirim.
Alma.
Ya yürü git lan. Adamlar bomba gibi oyun yapıyor. Türkiye Ligi'nde oynamazsam şey bir kendimi keserim lan.
Arkadaşlar kendi bilgisayarı çalıştırmıyor diye şu an bana artistik yapıyor. Ya da yok lan, belki çalıştırır lan.
Yo, sen bana artist yapıyorsun.
Oğlum çalıştırır lan. Çalıştır. Ha bir de yakında Saints Row 4 serisi gelecek, onu da söyleyelim. Co-op yapacağız. Seriyi severseniz devam ederiz yani.
Çın. Hadi gel savaşçılık.
Hadi gidiyoruz. Oo yatak. De abicim bunu gece verecektin ya. Diğer çantayı da ben...
Ne ki o?
Dur. Time set 14.000. Yatalım abi. Yat kalk. Şimdi şu karpuz şeylerini bir kıralım.
La insan bekler la. Tek başına
Bu ne lan?
gidiyor şu an, biliyorum.
Burada bayağı fail olmuştu, hatırlayanlar biliyor.
Ya ne hatırlayanmış arkadaş.
On bayağı 1500 kişi falan izlemişti ya. Böyle ağız bir, böyle bir sürçtü ama. Oğlum hadi lan, sen ne yapıyorsun orada tek başına?
Oğlum büyü basmaya çalışmakla uğraşıyorum, lafın nesini anlamadım.
Ben burada yarasa öldürürken sen orada neler yapıyorsun Lord? Oğlum yarasa taşın içinden geçti lan.
Kanka mikrofonun cızırtı yapıyor.
Aynen ya. Şu an geçmiş olması lazım. Sesi bir azalma falan yok değil mi? Ulaş.
Söyleme.
Tamam. Demek ki geliyor. Ya arkadaş orada tek başına ne yapıyorsun çok merak ediyorum şu an, biliyor musun?
Ne yapıyorum biliyor musun?
Enchant basıyor falan. Lan hadi oğlum ya.
Evet. Oğlum enchant basıyorum, dur 2 dakika.
Oğlum video fazla uzamasın. Ulan bana <laughs> ya.
Gel girsin, sana bir şey olmaz.
Ya yeminle ayıbı çocuk ya.
Teşekkür ederim.
O senin ayıblığın falan.
Şimdi şunu alalım, şunu alalım.
Yalnız çok ciddiyim. Saints Row'u çekeceğiz.
Bir de ama co-op olursa tabii ki de.
Ya co-op olacak. Şimdiden söyleyeyim çünkü Tungle diye bir program var. Ondan şey yapacağız. GTA 5 çek diyenler var. GTA 5 çekemiyorum. Niye çekemiyorum? Ya lan yiyorsa sen çek lan GTA 5'i.
O mal.
PlayStation
Aa, bilgi var lan burada, okumadın mı?
Oğlum sen oku ya. Ya da ver ben okuyayım, video benim.
Bilgi. Buradan doğru yolu bul, doğru yolu. <coughs>
Hayvan bir de kustu ya.
Burada doğru yolu bul, doğru yol her zaman kalpten geçer. No.
GTA 5 için PlayStation'a milyar tane program falan kurmak lazım.
Bir de bilgi var buradan ya aynı şey işte. Gel gidelim.
Arkadaşlar, neyse hadi bakalım kırıyoruz. Ama önüme geçme. Neyse oğlum geç ya. Burada bayağı fail oluyor canavarlar.
Dur bekle, çekil çekil.
Belki aynen torç koyalım ya, onu diyecektim ben de.
Malsın sen. Hep benim aklıma geliyor.
Lan manyak mısın lan?
Oğlum çekilir misin? İstersen.
İpucu var burada bir tane. Dur onu da okuyayım. Şimdi burada karpuzları blok yapma vakti, böylece yoldan geçebileceksin.
Ha burada.
Dur bekle, bende bir sürü karpuz var, yol yapayım.
Ha dur, bir tane de bende karpuz var. Bir tane ben koyayım. Ha tamam, bir tane daha sen koy.
Yaptım karpuzu koyuyorum.
Yap kanka.
Hazır mısın?
Bir tane koydum ben zaten.
Çekil.
Tamam lan hadi lan.
Dur ama bekle.
Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Dur oğlum.
Ne oldu lan?
Tamam.
Ha tamamdır. Kır onu kanka. Oğlum çok şey var ya.
Çekil ama ya.
Drone biraz ben kırayım lan. Kanka sen kenarlardan kes, ben düz keseyim ya.
Kenarların amacı
Ya ne bileyim, hiç fikrim yok ya. Doldurma amaçlı. O şalter. Lan skeleton var.
gebert.
Adam sürpriz yumurta yapmış burada ya. Yapan arkadaş Naraja Gamer. Bu arada Naraja Gamer ismini çok mu aramış hani?
Kanka. Şimdi burada bir tane gizli bir şey olabilir.
Ya gene mi labirent be? Üf.
Oğlum 2 dakika bekle la.
Kanka ben bastırdım gidiyorum ya.
Şalter var. Ama hiçbir şey yok.
Hadi bakalım, dümdüz gidiyoruz. Şu an geri dönüyorum ya şu an.
Labirent.
Abi. Evet çok güzel. Aferin bana. Sakın benim geldiğim What the fuck is this? <laughs> Adamı benim geldiğim yoldan gelmedi dediğim adamı önünde buldum ya.
<laughs> Bilerek geldim değil mi? Cici kız.
Aa, cici bebe.
Buldum.
Buradan gitsek.
Kanka buldum ben.
Buldun mu lan?
Bu kadar mı?
Oğlum deneme amaç. Ya şey zaten oğlum deneme amaçlı demişti. Naraja Gamer adlı arkadaşımıza çok teşekkür ederiz.
Ha, deneme amaçlı o zaman tamam.
Ya bir de şey hatırlatalım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bu kendi yaptığınız mapleri bize gönderin, biz çekelim.
Kendi yapmadığınız da olabilir.
Gönderin ki çekelim.
Yani önerebileceğiniz map olsa çekeriz.
Aynen.
Hadi gel PvP aç, killerim birbirimizi.
Yalnız ya yok, gerek yok abi. Neyse <laughs> bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Ben birbirimizi killemek istiyorum. O zaman bekle dur. Ben görüşürüz diyeceğim. Şimdi şunları öldürmekle meşgulüm. Tik tik tik.
Tamam, bir sonraki bölümde.
Bir şey diyeceğim yalnız. Bize o büyüleri bastıktan sonra hiçbir şey vermedi yalnız.
Ya boş ver oğlum ya. Nasıl olsa bitirdik. Zaten deneme amaçlı oğlum.
Yani hiç canavar falan vermedi. Onu demek istiyorum.
Hiçbir fikrim yok. Neyse bir sonraki bölümde
Görüşmek üzere, hadi bye. Kur oyun.
abone olmayı unutmayın.